Kıvrımlı ve güzel yollar. Gerçekten çok keyifli kıvrımlar var arkadaşlar. Motorcu arkadaşlarla da böyle selamlaşmak ayrı bir keyif. Of of of, manzaraya gel manzaraya. Aşağıda meşhur Recep Yazıcıoğlu Köprüsü var. Birazdan oradan geçeceğiz. Arkadaşlar Arapgir gerimizde kaldı. Malatya'ya doğru ilerliyoruz. Güzel manzaralar eşliğinde devam ediyoruz yol arkadaşlar. Malatya'ya yüz kilometre kaldı. Ben buraları baharda düşünemiyorum. Düşünsenize yemyeşil bir doku. Hakim renk yeşil. E bu da güzel elbette ama o zamanki hali herhalde çok daha güzel olurdu.
Dostlar, Malatya Hekimhan yoluna bağlandık. Güney'e, Malatya'ya doğru devam ediyoruz. Şu an Malatya Yeşilyurt'tayız. Çelikhan yoluna saptık. Kahta yönüne dönerek Nemrut'a inşallah hava kararmadan ulaşmış olacağız. Ne kadar yolum kaldı inanın bilmiyorum. Yeryüzü şekilleri yine her zamanki gibi harikulade. Muhteşem görüntüler sunuyor bize. Dostlar, şu an Çelikhan'dayız. Yolculuğumuz devam ediyor. İnanmayacaksınız ama ben yine de söyleyeceğim. Telefonumu Malatya'nın girişinde yakıt aldığım istasyonda unutmuşum. <laughs> Neredeyse, neredeyse gelmek üzereydim. Var bunda bir hayır. Tekrar döneceğim. Bu gece mecburen Malatya'da konaklayacağım. Abi inanmıyorum ya. doksan kilometre yol gelmişim. <laughs> Geriye dönmem gerekiyormuş. Öyle düşünüyorum. Belki devam etseydim bir sıkıntı çıkacaktı, Allah korusun. Güzel düşünelim. Güzel hissedelim. İnşallah güzel şeyler olsun. Bakın birinci güzellik oldu. Gün batımı. Ay ay. Bu olayı hiç unutmam. Muhteşem bir görüntü. Güzellikler devam ediyor. Arkadaşlar, telefonu kaybettiğim akaryakıt istasyonuna geldim. Ben biraz dinlenmiş olayım. Dostlar, Adıyaman'dayız. Dün Malatya'da kalacak yer bulamadığımız için Adıyaman'a hem sevgili öğrencim hem de kıymetli meslektaşım Fatma Gül Hanım'a misafir oldum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey için teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Şimdi buradan sağ yapıyorum. Sol yapıyorum. Ana yola çıkıyorum. Sağa dön, U dönüşü yap.
Migros'un oradan o dönüşü yapıp geri hocam.
Tamam.
Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bismillah. Adıyaman maceramız da bitti. Gecesi fena değil, serin ama gündüz özellikle güneş öyle böyle yakmıyor. Allah'tan nem yok ama çok sıcak. O yanman aman, burası Adıyaman. Aynen öyle. İlk durağımız olan Gölbaşı üzerinden Pazarcık. Pazarcık'tan Narlı. Narlı'da otoban girişi ve oradan Osmaniye'ye topuk. Abi piştim ya. Vallahi piştim ha. Gebertti beni. Uf. Abi kuzeydeyken o Kemaliye, Sivas, Divri bir şekilde kurtarıyor da. Abi güneye indiğin zaman hava canını okuyor. Arkadaşlar Gölbaşı'ndayız. Evet, ışıklardan bir sola döneceğiz. Pazarcık yönüne. Sağ tarafta bizi Doğanşehir üzerinden Malatya'ya götürüyor. Pazarcık'tayız. Depoyu fullledim. Osmaniye'ye kadar molasız devam edeceğiz. Narlı'dayız dostlar. Otobana girme vakti. Yani müthiş bir araç trafiği var. Rüzgar da inanın çok sarsıcı bir hal aldı. Çok ciddi rüzgar patlamaları var. Kenara geç, kenara. Kenara geç.
Şuradan yer bulabilir miyim? Kaza mı olmuş lan? Kaza olmuş. Allah korusun. Oo. O ciddi bir kaza arkadaşlar. Allah korusun. Kamyon. Ara, araba. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Maalesef çok iç açıcı olmayan bir görüntüyle karşılaştık. İnşallah ciddi bir sıkıntı yoktur. Öf, şu trafiğe bak arkadaşım ya. Öf öf öf. Yüzlerce, belki binlerce araç. Biz biraz topuklayalım. Otobandayız arkadaşlar. Biraz şöyle altı bin devirleri görelim ya. Hayvan biraz kendine gelsin. Arkadaşlar bahçedeyiz. Yavaş yavaş bahçeyi geride bırakıyoruz. Osmaniye'ye yaklaşık kırk kilometrelik bir yolumuz kaldı. Bu akşamdan sonra otobana belli bir süre tövbe. Bu nedir arkadaş ya? Otobana yani rahat yolculuk etmek için, gideceğin yere daha kısa sürede varmak için girersin. E şu hale bak. Yol ver Mike. Mike. Oraya yanaşma Mike. Yapma. Abi yine mi kaza ya? Sağ salim geldik Osmaniye'ye. bin yedi yüz yirmi dört kilometre yol yapmışız. beş gün için fena bir kilometre değil. Her zamanki dileğimizle veda edelim. Doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerle dopdolu nice gezilerde birlikte olmak ümidiyle. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.